Ankara'dan bir kuş uçtu güneye doğru. Kanatlarında sevdanın kar bulutları. Ankara'dan bir kuş uçtu güneye doğru. Kanatlarında sevdanın kar bulutları. Gün batımı masum gülüşler ağlamaklı. Yine bir şeyler aldı gitti ayrılık hüzünleri. Yeni bir şeyler aldı gitti ayrılık. Gözlerin bugün zarif ve ince bir hüzün. Ankara'da sensiz olmak zor iki gözüm. Sözlerin bugün kırık, umarsız kördüğüm. Ankara'da sensiz olmak zor iki gözüm. Ankara'da yalnız olmak zor iki gözüm. Ankara'da aşık olmak zor iki gözüm.